Eğitim Pusulası'ndan herkese merhaba. Bugün yayınımızda Doğuş Üniversitesi Meslek Yüksekokulu İç Mekan Tasarım Bölümü ile ilgili konuşmak üzere yayınımıza Bölüm Başkanı Öğretim Görevlisi Şenay Ekşi'yi davet ediyoruz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Bu bölümü Doğuş Üniversitesi özelinde detaylıca sizden dinlemek istiyoruz. Öncelikli olarak bölümün amacı ve tanımı nedir?
İç Mekan Tasarım Programı bir ön lisans programıdır. Bölümde sanat ile teknolojiyi birleştirerek iç mekan tasarımcıları yetiştirmekteyiz. İç mekan tasarım öğrencileri insanın temel ihtiyaçları arasında bulunan barınma ihtiyacına karşılık gelen yapıların iç mekanlarını tasarlamaktadırlar. Kişinin barınma ihtiyacını karşıladığı yapıyı kişiye özel hale getirmektedirler. Tabii sadece barınma ihtiyacını karşıladığımız konut yapılarıyla sınırlı kalmıyorlar. Gündelik yaşam içerisinde kullanılan bütün yapılar için gerekli tasarımları üretebilmektedirler. Bahsettiğimiz bu tasarımları sadece mekan ölçeğinde değil, mobilya ölçeğinde de yapabilecekleri eğitimleri veriyoruz. Bu sayede özgün ve standartlara uygun tasarımları yapabilen tekniker unvanını alan tasarımcıları yetiştiriyoruz.
Peki bu bölümü tercih eden öğrenciler nasıl bir ders yapısı ve planıyla eğitim görecekler?
Bizim temel tasarım prensiplerini, teknik çizimi ve güncel kullanılan bilgisayar programlarını öğrettiğimiz bir eğitim planımız var. Eğitim planımızın içerisinde çeşitli derslerimiz var. İki yıllık bir program olduğu için öğrenciler bitirdikten sonra dört yıllık mimarlık, iç mimarlık, el sanatları, geleneksel el sanatları gibi bölümlere dikey geçiş yapabiliyorlar. Öğrencilerimizi iş hayatına hazırladığımız gibi bir nevi bu bölümlere de hazırlamaktayız. Mimarlık tarihi, malzeme ve yapı bilgisi, mobilya tarihi, iç mekanda aydınlatma gibi çeşitli derslerimiz mevcut. Bunun yanı sıra insan olarak günlük yaşantımızda ve iş hayatımızda haklarımızı bilmek çok önemlidir. Bunun için temel hukuk dersi alıyorlar. Geleceğe yönelik planlarını yapabilmeleri için kariyer planlama dersi almaktalar. Çok geniş bir seçmeli ders havuzumuz var. Buradaki dersler ile öğrenci ihtiyaç duyabileceği kapsamlı bir bilgi paketi sunuyoruz.
Evet, kaliteli bir ders planıyla aslında e, okurlarken kendilerini keşfedecekler ve sonraki e, eğitime devam ettikleri noktada da e, yeterli kalacak tüm bu öğrendikleri. Peki hocam, stajın e, önem kazandığı bölümlerden staj zorunlu mu? Nerelerde staj yapabilirler ve sizler akademisyenler olarak onları nasıl yönlendiriyorsunuz?
E, zorunlu stajımız bulunmakta. Stajın süresi otuz gün. Bu stajı da öğrencilerimiz ikinci sınıfın ikinci yarısında, yani bahar döneminde yapmaktalar. Stajlarını kendi istekleri doğrultusunda özel ya da kamu kuruluşlarında yapabiliyorlar. Bazen bizler de onları bir yerlere yönlendirebiliyoruz.
Peki e, mezun olduktan sonra hangi ünvanlarla, tam olarak hangi alanlarda çalışabilir mezun öğrenciler?
Mezun öğrencilerimiz tekniker tasarımcı unvanıyla mezun oluyorlar. E, maket atölyelerinde, e, mühendislik bürolarında, mimarlık bürolarında çalışabiliyorlar.
Çok geniş bir seçenek var onlar için e, mezun olduktan sonra. E, en büyük kaygı bölümü tercih ettikten sonra e, iş bulabilecek miyim kaygısı oluyor. Bu bölümde aslında önü açık, çok fazla seçenek sunan bölümlerden bir tanesi o zaman.
Evet, aynen öyle. Özellikle de sektörün ara elemana ihtiyacımız olan bir bölüm. Bu sayede bizim yetiştirdiğimiz öğrencilerle de sektörün talebini de karşılayabilmekteyiz.
Peki tam bunun üzerine sormak istiyorum. E, sektörün ihtiyacı olan e, bireyleri yetiştiren bir bölüm. E, peki Doğuş Üniversitesi özelinde bu soruyu sormak istiyorum. Bu bölümü Doğuş Üniversitesi'nde okumanın öğrenciye mezun olduktan sonraki kariyer planındaki ayrıcalıkları neler olacak?
Bizim uzman kadromuz ile verdiğimiz eğitimler ile onlara ilerleyebilecekleri her alternatif için altyapı oluşturuyoruz. Örneğin şantiyede çalışacaklar için metraj ve maliyet analizi dersimiz var. Ofiste çalışacaklarsa bugün birçok mimarın bilmediği iki boyut ve üç boyut programlarını öğretiyoruz. Eğer bir restorasyon firmasında çalışacaklarsa röleve almayı, tarihi mekanda tasarım yapmayı öğretiyoruz. Mobilya firmalarında çalışabilirler. Bunun için yine mobilya tasarım dersi alıyorlar. Yani sektörde ihtiyaç duyacakları her bilgiyi eğitim hayatında kazanmış oluyorlar. Bu sayede Doğuş Üniversitesi'nden mezun olan öğrencilerin büyük bir farkı oluyor.
Evet, en büyük ayrıcalıklarından biri de hocam sizler gibi doğru yönlendiren, e, her zaman e, mezun olduktan sonra da yanında olan öğrencilerin akademisyenlerden eğitim almak diye ben de eklemek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Peki son olarak bu bölümü tercih etmek isteyen öğrencilere, hali hazırda bu bölümü okuyan öğrencilere neler tavsiye edersiniz?
Bir yıldan fazladır alışık olduğumuzdan farklı bir şekilde uzaktan eğitim vermekteyiz. Öncelikle öğrencilerimiz ve tüm hocalarımızı tebrik ediyorum. Pandeminin başında eğitim için büyük aralar verildi ama Doğuş Üniversitesi hızlıca kendi altyapısını kurdu ve ara vermeden devam edebildik. Bu sayede öğrencilerimiz geri kalmadı. Yine de başarılı bir dönem geçirdik. İçinde bulunduğumuz pandemi koşullarının dezavantajlarını yaşadılar. Okudukları üniversiteye gelemediler. Tüm bunlara rağmen pandemiyi avantaja çevirip açılan online müzeleri gezebilirler. Birçok kütüphane arşivini öğrenciler ile paylaştı. O kaynaklardan yararlanabilirler. Gündelik hayatımızda da iş hayatımızda da dezavantajlı durumlar ile karşılaşabiliriz. Umutsuzluğa kapılmasınlar. Önemli olan bunu avantaja çevirebilmeleri. Mesleklerinin getirdiği ve ihtiyaç duyduğu güncel bilgileri takip ederlerse iyi birer tasarımcı olabilirler.
Peki, teşekkür ederiz. Ee, çok değerli bilgiler aldık. Bölümü detaylıca tanımış olduk. Ee, bölümü tercih edecek öğrencilere bu vesileyle biz de başarılar dileyelim. Yeni dönemde sizlere de hocam başarılar dileyelim ve teşekkür edelim tekrar.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki bütün öğrencilerimiz var.
Sizler de hocam. Evet, yayınımızda Doğuş Üniversitesi Meslek Yüksekokulu İç Mekan Tasarımı Bölümü hakkında Bölüm Başkanı Öğretim Görevlisi Şenay Ekşi'den detaylıca bilgi aldık. Üniversitenin bu bölüm özelindeki ayrıcalıklarını konuştuk. Kendisine tekrar teşekkür ederiz. Yeni bölümde karşınızda olmak üzere veda edelim. Hoşçakalın.